Evet, ayı şu an birebir köyde. Ben gördüm. Fıstıkla Duman ayıyı 1 metre 2 metre mesafede havlayıp duruyorlar. Bakın şu an sesler geliyor. Bakın ayı gördünüz mü? Koca bir ayı bakın. Kapat kapat. Dur ben vurayım onları yukarıya. Boncuk. <laughs> Oy, ayağı sakat olmuş. Boncuk ayağın sakat olmuş. Hadi git. Maşallah. Tamam. Buralarda takılın. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Azap sana yemeğini vermez. Zeyno Hanım, boşuna uğraşma. Bak paşa da bekliyor burada. Doçka Reis günaydın. Biz seni kafese koymuştuk. Artık Doçka kafesten atlıyor. Yani içeride yaptığımız kafesten, pirketlerden atlıyor. Sonra da tellerden atlıyor. Atlaya atlaya geliyor buraya kadar. Doçka şimdi az önce bir çıktı şuradan. Doçka Reis, hayrola? Vallahi Doçka Reis tutamıyoruz artık. Kafesten de atlıyor. Zalo'yu da geçti.
Oğlum ne işin var senin burada? Çiftlikte olman lazım senin. He? Ay gibi oldu iyice. Daha Doçka'ya kafes mi dayanır? Duvardan atlıyor. Teller onun hiçbir şey. Teller ona göre hiçbir şey. Faça. Gel. Gel. Gel oğlum. Eşek. <laughs> Hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Babasının hareketlerini yapıyor aynı. Tosunum benim. Façam benim. Anket sonucuna göre ismi Faça'dır. Çoğunluk Faça'yı seçtiği için halk olarak tercihini Faça'dan yana kullandılar. Babasının oğlu Faça. Ulan Doçka. Ne işin var lan senin burada? He? Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. İnci, İnci çok sertsin İnci. İnci hep ayaklara çalışıyor. Evet, şimdi Doçka Mayıs 21'de doğdu. Bu Mayıs 21'de 12 aylık olacak. Ama şöyle yapacağız. Doçka ilk önce şöyle bir kaldır böyle biraz. Heh, kaldır kaldır kaldır. Heh, tamam o şekilde. Böyle tam dik gelmeye yakın.
Şuraya doğru verirsen, bir dakika şöyle verirsen. Arkadaşlar Doçka şöyle gösteriyorum. 82 santim olmuş. Şu an tam dikilmiyor. Biraz daha şeyden kaldırabilir misin baba? Tasmadan yukarı bir kaldırıp bırak tekrar. Heh. Şöyle koyduğumuz zaman şuradaki kemiklerden şöyle koyduğumuz zaman yani Doçka 80, 81, 82'ye doğru gidiyor. 12 aylık. Yani Doçka tahminim şu an tam dikilmemiş. Şimdi köpek dikildiği zaman tam kendini belli ediyor. Şuradan baktığınız zaman yani 80'i geçiyor Doçka. 2 yaşına geldiği zaman evet ben götüreyim bağlayayım o haber. Gel.
Evet al da bari.
Gel Doçka. Yani Doçka 12 aylık olmasına bugün ayın kaçıydı? 9'u. Nereden baksanız bir 12-13 gün var. 11-12 gün var. Doçka çok hızlı bir şekilde büyüyor. Yani Doçka şu an 81 santim var. Doçka'nın bir sene, bir buçuk sene daha büyüyeceğini hesaplarsak Doçka 85'i rahat geçecek. Dur bakayım ama. Dur, dur, dur. Şimdi köpek tam dikildiği zaman mesela insanlarda bile boy ölçerken böyle şöyle bir tam dikiliriz. Tam böyle dikilir, boyumuzu ölçeriz. Doçka o anda tam dikilmiyordu. Yani böyle biraz hafif pıstık duruyordu böyle. Tam dikildiği zaman benim tahminim Doçka 82'ye kadar çıkıyor. Sizin tahminlerinizi alalım. Doçka bir sene, iki sene daha büyüyecek. Ben her zaman söylüyorum, köpekler 4-5 yaşına kadar tamamen gelişiyorlar. Bugün paylaşırım Instagram'da. Azap'ın 1 yaşındaki hali var. Oradan pay biçebilirsiniz. Daha önce de Instagram'da paylaşmıştım. Azap'ın 2 senede, 3 senede ne kadar kalınlaşıp genişlediğini. Doçka'da dediğim gibi benim tahminim 85'i geçer. Kalınlaşıp oturduğu zaman da 85 santim az bir boy değil arkadaşlar. Piton mesela çok büyük, çok heybetli bir köpek. 92 santim. Doçka'da 85 santim biraz daha kalınlaşmaya başladığı zaman o tip, o renk, o sal, fizik çok başarılı bir köpek oldu. Fıstık Hanım, gece ayıyı kovalıyorsun ha. Arkadaşlar görüntüyü tam yakalayamadık.
Babam uyuyordu. Baba ayı ilk önce şurada havlamaya başladı. En son Aziz abinin orada ayının havlama seslerini duymaya, köpeklerin havlama sesini duymaya başladım. Bir baktım bir hızlanıyorlar, bir duruyorlar, bir hızlanıyorlar, bir duruyorlar. Işığı yaktım. Ayı şuradan şöyle, videonun başında gördünüz. Belki tam göremediniz bilmiyorum. Ayı böyle yavaş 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 yavaş, koca bir ayıydı. Buradaki ayı erkek mi?
Burada yavrulu var.
Yavrulu mu var? Baba sana bir söyleyeyim ya, bu kadar var daha.
O bu taraftan geliyor.
Ayı böyle gitti gitti gitti. Ben feneri aldım. Ayıya yaklaştım. Ayı feneri gördükçe kaçıyor. Işığı gördükçe kaçıyor. İnsandan çok korkuyor. Ama köpekleri hiç umursamadı. Dumanla fıstık. Hatta duman şuradan bir koşma koştu gece. Ayının yanına. İkisi beraber ne kadar diyelim. Ayı şurada, köpekler burada. Havlıyorlar. Ayı arkasını dönmüş. Yavaş yavaş gidiyor. Buhar yemeğine çok ters. Diyorum ya sertleşiyor diye. Ruhunda bir sertlik var. Buhar ver bakayım onu bana. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Evet, Doçka en son ölçtüğümüzde 73-74 santim geliyordu. 2 ay 3 ay içerisinde neredeyse 8 santim, 7-8 santim boy atmış maşallah diyelim. Buharımızda görüyorsunuz. Herkese hayırlı günler. Videoyu beğenip abone olan herkese teşekkürler. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.